Herkese merhabalar. Bugünkü kitabımız Rabbim Beni Doktorlardan Koru. Kitap başlığı olarak biraz sert gibi duruyor. Ama bir doktor olarak düşündüğümde normal bir başlık. Çünkü her nöbete giderken bu duayı bir şekilde ben de yapıyorum. Acile gidiyorum. Bir tane insana en ufak bir hatayla bir zarar verseniz işin sonunun nereye gideceğini bilemezsiniz çünkü. Bu sebeple her nöbete gidişimde yol boyunca Rabbim benim elimle ya da benim bir hatamla bir insana zarar verme şeklinde dualarla gidiyorum. Hatta bazı hastalarımı sonradan görüyorum ya da yakınlarını sonradan görüyorum ve onlara da şu soruyu soruyorum. Geçen verdiğim tedavide bir sıkıntı oldu mu, bir sorun oldu mu şeklinde. Bununla ilgili de şöyle bir anım var. Bir gün bir bayan çocuğunu getirdi. Muayene ederken hocam diğer kardeşini de geçen hafta tedavi etmiştiniz falan dedi. Hemen sordum bir sıkıntı, bir sorun oldu mu şeklinde. Yok hocam hemen iyileşti, o gün iyileşti falan teşekkür ederiz moduna girdi. Ben de merak ettim acaba ne tedavi vermiştik diye sordum. Verdiğim tedaviyi söyleyince kusura bakma dedim, yanlış bir tedavi vermişiz. Kadın şaşırdı. Dedi ki ya çocuk iyileşti hocam, nasıl yanlış tedavi vermiş olabilirsiniz? Çünkü dedim benim verdiğim tedavi o gün iyileştirecek bir tedavi değil. Senin çocuğun o gün iyileştiyse zaten o iyileşme aşamasına girmiştir. Ben tedavi vererek çocuğa boş yere ilaç yüklemiş oldum. Kusura bakmayın demiştim. Yani bu şekilde gerçekçi de yaklaşmamız gerekiyor. İşler yolunda gitti diye hiçbir hatamız, eksiğimiz yok moduna da giremeyiz. Çünkü bir insanın yaşamında ya da sağlığında tek etken biz değiliz. Hayatının birçok etkeni var. Bunları da hesaba katmak zorundayız. Kitaba tekrar dönecek olursak yazar bu ifadeyi benim bu anlattığımın dışında farklı şekillerde kullandığı oluyor. Hatta doktorun doktora yaptığını başka kimse yapmıyor tarzında falan da giriyor. Ama kitap şöyle bir kitap değil. Yani baştan sona bir konuyu işleyen bir kitap değil. Bu açıdan çok da fazla değerlendiremeyeceğim. Kitabın yazarı bir beyin cerrahı profesörü. Onun vaktiyle yazmış olduğu köşe yazıları toplanmış, ortaya bir kitap diye konmuş. O yüzden çok da derli toplu bir şey değil. Ben de bu sebeple içinden birkaç tane noktayı alacağım ve bunlar üzerinden kendi yorumlarımı yapmaya çalışacağım. Bunlardan birincisi de yazarın eleştiriye bakış açısı. Yazar eleştiriye bakarken diyor ki biz bilim adamıyız, bir peygamber değiliz. Yani bir semavi bir din ortaya koymuyoruz. Bu yüzden böyle yanılmaz, bu gerçek budur şeklinde ifadeler kullanmaya lüksümüz yok diyor. Bu açıdan baktığımızda gerçekten bu ifadeler biraz peygamber sıfatıyla koyulacak ifadeler. Şöyle düşünebiliriz. Peygamber kimdir? Hakikatin kaynağından hakikati alıp bize sunan kişidir. O yüzden onun tutup da bize bir şeyi kanıtlama ihtiyacı yoktur.
O ortaya gerçeği koyar ve gerçek budur der, olayı bitirir. Ama bir bilim adamı bu ifadeleri çok da fazla kullanamaz. Çünkü bilim adamının ortaya koyduğu bilgiler eleştirilebilir olması gerekir. Yanılabilir olduğunu belirtmesi gerekir. Ben bu şekilde düşündüm, araştırmalarım bu şekilde sonuçlandı, şu şekilde ilerliyoruz falan ya da istatistikler bilgilerle %90 oranda başarılı olduk falan şeklinde ifadeler kullanabilir. Ama sanki gerçeğin sahibiymiş gibi ya da hakikatin merkezinden, hakikatin kaynağından almış da bilgiyi bize sunuyormuş gibi sunamaz bir bilim adamı. Bu daha çok peygamberlik sıfatıyla yapılacak bir harekettir. Hatta bazı meslektaşlarımda da arkadaşlarımda gördüğüm bir hata oluyor bazen. Böyle bilimsel kitaplarımızı okurken sanki kutsal kitap okurmuş gibi, kesin bilgileri veriyormuş gibi okuyorlar. Onlara da diyorum ki ya bir sakin olun. Bu kitaptaki bilgiler 50 yıl ya da 100 yıl sonra tekrar baktığımızda birçoğu ya yanlış ya hatalı çıkacak. Şunlara kutsal kitap muamelesi çekmeyin diye de uyarıyorum. Ve tıpın ya da bilim adamlarının genel bakışı da zaten budur. Elimizdeki bilgilerin yetersiz, hatta yanlış olabilme ihtimalinin hep yüksek olduğunu düşünmek zorundayız ki bir sonraki için kendimizi geliştirebilelim. Bazılarının kendi ortaya koydukları bilimsel yöntemlere ya da metotlara dini figürler ekleyip de değiştirilemez, eleştirilemez noktada sunması bir anlam ifade etmiyor. O yüzden kafamızı deve kuşu gibi toprağa gömmenin bir anlamı yok. Olacak olan olay belli. Bir bilim adamı gibi bakacaksak olaya 50 yıl sonra bugünkü bilgilerimizin hatalı olduğunu göreceğimizden korkmamamız gerekiyor. Şimdi biraz da modern tıbbı eleştirelim. Burada da yazarın değindiği ikinci bir noktaya değineceğiz. O da check-up mantığına verdiği tepki. Yazar check-up'a baştan sona karşı. Çünkü diyor ki insanlar hasta değilse niye tetkik alıyorsunuz? Niye tahlil yapıyorsunuz? Bu tamamen kapitalizmin sadece hastadan kar etmek dışında hasta olmayan insanları da sistemin içerisine sokup bir para tuzağıdır. Onları da hasta yapmak için kurulmuş bir tezgahtır şeklinde yorumluyor. Tabii bu biraz ağır bir ifade olabilir. Ama şöyle de düşünebiliriz. Bazı hastalarım geliyor bana. Şikayetin ne diyorum? Kan tahlili yaptıracağım diyor. Ya sen bir şikayetini söyle, ona göre ben istemini yaparım, tahlilini yaparım diyorum. Yok, benim tek isteğim kan tahlili yapmak şeklinde bir şey beyan ediyorlar. Şaşırıyorum ya, diyorum bir hastalık yoksa kan tahlili yapılmaz falan. Tabii başka arkadaşlar bunları yapıyorlar. Nasıl yapıyorlar? Karşında hastalığı olmayan bir insan, kan tahlili yapacaksın. Nasıl yapacaksın? Sıradan hepsine tıklıyorsun bilgisayar üzerinde. Tüm kan tahlilleri gidiyor. Sonra birkaç gün sonra bana o sonuçlarla geliyor hasta. Hocam şunları bir yorumlar mısınız falan diye. Bakıyorum kan tahlillerine, yorumlamaya başlıyorum. Evet Ahmet Bey diyorum. Böbrek tahlillerinizde bir sıkıntı yok. Böbreğiniz sağlam. Karaciğeriniz o da sağlam. Kan değerleriniz o da normal.
Gebelik, gebe değilsiniz Ahmet Bey diyorum. Adam bana bakıyor, ya ben erkeğim nasıl gebe olabilirim, bu ne falan. Gebelik testi de yapılmış da negatif çıkmış diyorum. Bir garip oluyor ortam. Gerçekten de bu komik geliyor. Ama diğer tahlillerin yapılması da bu gebelik tahlilinin yapılması kadar komik bir şey aslında. Niye? Erkek olan bir bireye, yani bayan olmayan bir bireye gebelik testi yapmak yanlış değil mi? Hasta olmayan bir bireye de hastaymış gibi tahlil almak da aynı mantığa gidiyor biraz. O kadar olmasa da onun bir küçük versiyonu diyebiliriz. Hatta bunun kötü sonuçları da doğuyor. Nasıl sonuçları doğuyor? Mesela hasta olmayan bir birey tahliller yapılıyor. O gün bir tane değerinde bir bozukluk çıkıyor. Ondan sonra aha, bunu bulacağız. Çünkü sorunlu çıktı ya, bunda bir hastalık vardır. Ama bir hastalık belirtisi de yok. Bu değeri nereden yükseldi, nereden düştü çözmeye çalışıyoruz. Bu adam başlıyor. O hoca senin, bu il senin, bu üniversite senin gezmeye. Bir yıl, 2 yıl hastalığın kaynağını arıyor. Bu arada değeri toparlıyor, düşüyor falan. Bu bir iki yılı boş yere kaybetmiş oluyor. Psikolojik durumu falan onu siz düşünün. Adamın 2 yılı kaybolmuş. Ha, bu yine iyi gösterge, iyi bir senaryo. Bir de şöyle bir durum var. Bazı meslektaşlarımız tanı koymaya bayılıyorlar. Böyle bir meslektaşımıza denk gelirse o değerle gördüğünde ilk aklına gelen tanıyı adama yapıştırıyor. Diyor ki sen şu hastalıktansın. Tamam, ne yapacağız? Şu tedavileri başlayacağız. Adam bu tedavilere başlıyor. 1 yıl, 2 yıl, 10 yıl falan o tedavileri yapıyor. Al sana nur topu gibi bir hastalığın oldu. Niye peki? Yani bütün bunların sebebi ne? Gereksiz yere gitmişsin, bir kan tahlili vermişsin ve tüm hayatını zehirleyecek bir sisteme girmişsin. Gerek yok arkadaşlar. Böyle şeylere gerek yok. Hasta değilseniz hastanenin kapısından dahi geçmeyin. Burada meslektaşlarımı eleştirmek istediğim bir başka nokta daha var. O da bazı muallakta tanılar. Özellikle bunu şu ifadeyle görürsünüz. Şu başlangıcı ya da bu başlangıcı diye hastalık tanısı konulur. Tıpta böyle bir hastalık tanısı yok arkadaşlar. Bir hastalık bir insanda ya vardır ya yoktur. Size bir doktor şu başlangıcı diye bir tanı koyuyorsa aslında sende bir şey bulamamıştır. Ama ya 2 gün sonra bir şey de çıkar da başıma iş açar mı ki diye de kenara bir not düşmek istemiştir. Ve bu şekilde yeri geldiğinde tedavi dahi başlandığı oluyor. Ve bu çok kötü bir durum. Çünkü bir insana bir tanıyı koyduğunuz zaman o insandan o tanıyı çıkartmak çok zor. Bakın gerçekten bir doktor olarak söylüyorum. Bir insana tanı koymak çok kolay. Bir tane basit bir değerin yüksekliğinden düşüklüğünden bir hastalığın tanısını koyarsınız. Ama bir başka doktorun önceden tanı konulmuş bir hastaya bunda bu hastalık yoktur demesi için birçok şeyi elemesi gerekir. Birçok kritere bakması gerekir. O yüzden bir meslektaşımızın rastgele koyduğu bir tanı bir insanın hayatı boyunca ona yapışıyor, kalıyor ve olmayan bir hastalıkla yaşamak zorunda kalıyor. Bu da bizim başka bir eleştirilecek noktamız. Tabii bunlar bahsettiğim nokta tanı koyma noktaları. Bir de tedavi yapma sürecimiz var. Yazar bu noktaya da değiniyor kitabında ve özellikle kendisi cerrah olduğu için ameliyatlara çok kolay karar verilmesine karşı çıkıyor. Hatta şöyle de bir ibare kullanıyor. İyi bir cerrah hangi ameliyatı yapacağını bilen değildir. İyi bir cerrah hangi ameliyatı yapmayacağını bilen cerrahtır şeklinde de belirtiyor.
Çünkü o kadar kolay ameliyat kararları veriliyor ki bunun sonu alınamıyor. Ya da o kadar kolay tedavi kararları veriliyor ki adam hayatı boyunca bu tedaviyi uygulamak zorunda kalıyor ama aslında gerek yok. Yazar burada özellikle şöyle bir not belirtiyor. Matematiksel olarak ya da tahlillerinde, tetkiklerinde bir hastanın o ameliyata ihtiyaç duyduğunu, o tedaviye ihtiyaç duyduğunu kanıtlamış olabilirsiniz. Sen o hastanın yerinde olsaydın bu ameliyatı yapar mıydın? Ya da bu tedaviyi başlar mıydın? Bunu bir düşün. Vicdanen bunun hesabını ver. Yaparım diyorsan, bu tedaviyi başlarım diyorsan o zaman başla şeklinde de bizi uyarıyor. Gerçekten de bu bizim apayrı bir sıkıntımız. Tedaviye çok hızlı başlıyoruz ve halkımız da bu yönde meyilli. Halkımız da hızlı bir şekilde tedavi istiyor. Aslında birçok tedavimiz boş yere yapılan işlemler. Bazı hastalar bana geliyor işte, oturuyor, şikayetini dinliyorum, muayenesini yapıyorum falan. Sonra tek tek izah etmeye başlıyorum. Böyle güzel güzel anlatmaya başlıyorum. Ama karşımda bakıyorum hasta gerilmeye falan başlıyor. Başta anlayamıyordum. Bir oldu, iki oldu, üç oldu falan. Sonra fark ettim ki hastalara böyle güzel güzel bir şeyler anlatınca hastanın kafasında direkt şu oluşuyor. Aa, bu bana ilaç yazmayacak, bana serum takmayacak, iğne yapmayacak. O yüzden böyle ayrıntılı ayrıntılı anlatıyor, beni ikna etmeye çalışıyor. Hastaların kafasında oluşan şey direkt bu. Senin anlattığın hiçbir şey dinlemiyorlar. O an ortam geriliyor da. Sen hastaya ilaç kullanmaması gerektiğini, serum takılmaması gerektiğini, iğne yapılmaması gerektiğini anlatmaya çalışırken hasta seni düşman gibi görüyor. Sanki onun hak ettiği bir şeyi vermiyormuşsun gibi bir algıya giriyor. Bu da Türkiye'nin bir sıkıntısı. Türkiye'de gerçekten hastalarımız da tedaviye başlama konusunda çok hevesliler. Bu başka ülkelerde görülmeyen bir şey. Hatta korona sürecinde bu eksiklik avantaja dönüştü. Nasıl oldu bu? Şimdi Avrupa'yı, Amerika'yı, başka ülkeleri düşünün. Doktor günde 20-30 hasta bakarken korona sürecinde bir anda 50-60 hasta bakmaya başladı ve nasıl bakacağını, ne yapacağını kestiremedi. Ama biz Türkiye'de koronadan önce bir doktor olarak 100-150 hasta bakarken korona süreci girdi ve bizim bu hastalarımız bir anda ortadan kayboldu. Bu hastalıklar bir anda bitti. Biz günde 50-60 tane hasta bakmaya başladık. İşler bir anda kolaylaştı. Ha, kolaylaştı derken tabii ki eve götüreceğin mikropla aileni enfekte etme psikolojisi ayrı bir noktada. O işin zor kısmı. Ama biz vücut olarak ya da beyin olarak yorulma noktasında daha az emek harcadık. Hem kendimizin hem de halkımızın tıpı, hastaneleri kullanış şekli koronanın bize verdiği zarardan aslında çok daha fazla. O yüzden korona geldikten sonra bizim hastanelerimizin yükü, tıp sistemimizin, sağlık sistemimizin yükü azaldı bile. Bu da bize bambaşka bir şeyi gösterdi. Gerçekten hastaneye giden, hastayım diye giden insanların çoğunun çok da hasta olmadığını kanıtlamış oldu. İşte bunlar bizim eksikliklerimiz. Ama bu eksikliklerimizin hepsi kişisel hatalardan kaynaklı eksiklikler ya da işte toplumsal belli yanlışlarımızdan kaynaklı eksiklikler. Tutup da tıp sistemine Böyle uçuk kaçık komplo teorileriyle yaklaşmanın bir anlamı yok. Sanki tepede birileri var. Onlar bir şey üretiyor, aşağı salıyorlar. Hepimiz onu kullanıyormuşuz gibi bir algıya girmenin mantığı yok. Çünkü benim acilde yaptığım tedaviyi bir gün sonra gelen arkadaşım yapmıyor. Ya da bir sonraki gün gelen arkadaşım bambaşka bir tedaviyle karşılarına çıkıyor. Ya da yan yana iki alanda ameliyat yapan iki doktor bambaşka tekniklerle ameliyat yapıyorlar. Siz tutup da sanki tepeden bir tane grup çıkmış, tüm tıpı yönetiyormuş, bizi aşağıya doğru tedavi yolluyorlar, biz de bunun hepsini harfiyen uyguluyormuşuz gibi bir moda girmenin anlamı yok. Buradan düşünüp de dünyanın toz pembe bir yer olduğunu da iddia edemeyiz. Yine burada başka paylaştığım bir kitap vardı. Şu an şurada olması gerekiyor. Evet, İnsan Denen Meçhul diye bir kitap paylaşmıştım. Burada Doktor Alexis Carrel diye bir yazarımız vardı. Bu dünyayı yöneten bu ailelerden birinin vakfında çalışan bir doktordu ve kitabı çok öncelerden yazdığı için o ailenin sanki çok büyük işler başarmaya çalışıyormuş gibi olduğunu falan anlatıyordu bize. Bu kitabı yorumlarken ki en büyük eleştirim oydu. Evet, doktor kendi büyük bir iş yapmaya çalışıyordu. Mükemmel insan, böyle zaaflarından arındırılmış insana nasıl ulaşırız noktasında bir çalışması vardı. Ama kendinin çalıştığı patronlarının onun bu çalışmalarından mükemmel insan üretmeye çalışmadığının farkında değildi. Patronları peki buradan ne bekliyordu? Bu doktorun ve arkadaşlarının bulduğu sonuçlara bakıp insanın zaaflarını bulup o zaaflar üzerinden dünyayı nasıl yöneteceklerini bulmaya çalışan bir grup var. Zaten dünyayı yöneten 3-5 aile diye sürekli bildiğimiz, adlandırdığımız ailelerden birine çalışan bir yazardı. Yani tutup da bunlar böyle bir fikir yok ortada, böyle bir şey yok da demiyoruz.
Eğer size bu video ile birkaç yararlı bilgi sunabilirsem ve hayatınıza pozitif değerler katabilirsem, yalnızca bu durumda abone olmanızı ve gelecek videolarımdan haberdar olmanız için bildirimlerinizi açmanızı isteyebilirim. Eğer faydalı bulduysanız lütfen beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Her hafta sizler için video paylaşmak beni motive ediyor. İzlediğiniz için teşekkürler, iyi günler.